Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe bugün ee, Counter Strike bir nokta altı oynayacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım oyunumuza. Direkt internetten oyun bul dedim. Arkadaşlar oyun çok kolay. İndiriyorsunuz, oynuyorsunuz. Zaten e, oyun yani öyle kolay değil de bulmadı. Ben de şey yapayım bari. Serverlara bakayım. Şuna bir gireyim ya direkt. Bir şey olmaz herhalde. E hadi başlatıyorsan başlat. Okey. Evet, geziyoruz. Alemde geziyoruz, alemde ahıyoruz. Aa evet, başladı direkt. Şu an ekranın dibine girdim, öyle bakıyorum. Aha Allah belanı, öldük. Hemen bakalım. On olmuş olabilir yani. Yani videoyu hemen başlattım ama öyle şeyler oluyor yani. Bunu biz bu siteden gelen her şeyi engelle kardeş. Tamam. Bakalım dakikamıza. Bir dakika olmuş. Oha, daha çok var. Döndüm oyunuma geri. En son ölmüşüm. Ya abi böyle yapınca hep ekran dönüyor ya. O yüzden geri girmek zorunda kalıyorum. Bak ha, oha hala dönüyorum. Arkadaşlar o zaman ben bir tane şeyden oynayacağım. Aa bak geldi ekran da. Biz hala dönüyoruz bak. Bıraksam adam bak kendi gidecek, yemin ediyorum. <laughs> Biz o zaman direkt arkadaşlar botlarla oynayalım. Horde olsun lan hadi. Hadi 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 acıdım. Horde olsun. Yoksa hep ekstremde oynayıp adamların ağzını burnunu kırıp yenerdim de. Ee, sizin için hadi biraz daha kolay olsun. Ee, C T Forces diyelim. Begin diyelim. Neden bunları seçiyorum arkadaşlar? Çünkü bunda şey susturucu oluyor. Ben susturucuyu çok severim. Şu an oyun kasıyor videoda olduğum için, yoksa kesinlikle ve kesinlikle oyun kasmaz bende. Allah bela. Aha bak. Allah. Abi. Abi büyüksün.
La ananın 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 kaç kaç. Ya üf, olmadı. Bana ne, bak bak. Bak ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum şimdi. Neden saymıyorum arkadaşlar? Çünkü bak ben adamı öldürüyorum, adam ölmüyor. Yani suç kesinlikle ve kesinlikle bende değil yani. Dur lan gezek bari. Ya da gezmeyeyim, ben direkt adamlara bakayım. Şu Hank. Bizden bir Hank var. Chat, Dave, Tyler, Hank, Cihet, Dave, Tyler, Hank, Cihet. Tamam, şu Dave ile Dave'yi bir vursalar iyi. Bak bizim adamı gördüm. Lan ölme. Ölme. Oğlum siz mal mısınız? Yenileceğiz ha sizin yüzünüzden. Şu Dave'yi bir öldürsek. Aa sıçtık. Aa vallahi sıçtık. Aa tamam. Biz iki... Ve kazandık. Hepsi de benim sayemde arkadaşlar. Hemen silahımızı alalım. Taramalı. Hadi lütfen. Aa, mm, mm, mm. Nasıl aldım ama? Şuradan biri gelecek kesin ama. Ben yine de buradan gideyim. Abi benim şu an cana ihtiyacım var. Ben şuraya bir sızayım. Ama ben canın nereden alındığını bilmiyorum. Tek sıkıntım o yani. O zaman ben kaçayım ya. The bomb has been tinderdin. Tındırdın mındırdın. Oo adam bizimkiler öldürmüş adamları. Ağızlarına sıçmış. Bana hiçbir şey kalmamış oğlum. E ben nereye gideyim? Ben nerede şey yapacağım bunu? Önce şu bombayı bir bulalım. Burada mı bomba acaba? Burayı gösteriyor ama. Abi adam bizde... Yo, bombaya gidiyoruz oğlum biz nereye? Abi bir şey oldu bu. Aa öldürdüm. Bomba attım herhalde ben. Yok. Atmamışım. Bomba bana atmış. Abi te, tamam. Sıfıra basınca he tamam. Abi ya ben ne manyak bir oyuncuyum ya. Bak bu takım hep ben kurtarıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Yani diğerleri kesinlikle yani oynamayı bilmiyor. Salak la onlar valla. Onlar noob, bot. Bot onlar. Şurada biri var mı? Lan sen benimle gel. Ben mi seninle geleyim? Hangisi?
Evet, ağzına sıçtım onun. İşte bu, işte bu arkadaşlar, bu benim. Ağzına sıçarım. Ö. Ya ölmesem şey yapıyordum ama. Ölmesem yani bu oyunun kralı benim arkadaşlar. Bizden bir Ivan kalmış. Hadi Ivan. Oğlum alırsın lan onları. Sana güveniyorum Ivan. Ivan, Allah senin belanı versin oğlum. Tamam mı? Sen artık geber. Tamam lan tamam, geber de biz de girek oyuna. Bizim Ivan nerede la Ivan? Öldürdüler mi lan Ivan'ı? Evet, yenildik. Ivan hepsi senin yüzünden. Mal. Gerizekalı Ivan. Bir boku beceremiyorsun. Şimdi diyeceğiz sanki sen çok beceriyorsun falan ama. Yani arkadaşlar ben beceriyorum. Tabii ki. Ben bu oyunun ustasıyım yani. Şur-, şurada bir adam olması lazım. Abi burada niye hiç kimse yok ya? Ben birini öldüreceğim lan. Adam o Allah. Onu görmedim bak. Görseydim öldürürdüm. Bir de adam hareketsiz kalsaydı ben zaten onu bitirecektim de. Ama abi çok erken öldük ya. Gerçekten çok erken öldük. O zaman ben Ace oynayayım ya. En iyisi Ace oynamak. Bir kere de Ace oynayayım arkadaşlar, videoyu bitireyim. Evet, ok. C T Forges. Ben bu takımı çok seviyorum ya. Bu olsun. Ya bak bak bak. Bak yine nereye gidiyor bak. Bak. Arkadaşlar yani gerçekten kasmasa yani bu oyunun kralı benim. Yani gerçekten kas, kastığı için oluyor. Evet, şu bir ölse tamam, biz bunu öldürdük. Ama nasıl öldürdüm değil mi? Ben onun silahını alamadım. Onun da taramalıymış. İşte pardon şeymiş. Aa, burada bir adam mı var lan? Silahını alamıyorum. Olsun. Daha ilkel olduğu için. Yani daha Allah. Oo, oyunu ben kurtardım salaklar. Nereden alıyorduk lan silahı? Ee, hadi ölene kadar oynayalım.
Lan Allah belanı. A, ö, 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 ö. Abi önümden adam geçti ve ben onu vuramadım. Ee, arkadaşlar öldüm. Öldüğüm için videoyu kapatmak zorundayım. Tüh, Allah belasını versin. Hadi arkadaşlar, dokuz dakikaya gelmiş. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.